İkra. Yaradan Rabbinin adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Arap Yarımadası'nın kalbi. Hicaz'da 571 yılı. 610 yılı. Ramazan ayının Kadir Gecesi. Hira mağarasında Allah'ın kelamı indi yeryüzüne. Sevgi hoşgörüyle, kardeşlik, birlik ve beraberlikle coştukça Raşidinden Endülüs'e, Osmanlı. Doğudan en batıya, bilimin, sanatın, kültürün kaynağıydı. Karanlığa gömülen In the name of Allah, the Supreme Creator, in the midst of the cave of Hira, the words of Allah were revealed. With his arrival, he enlightened the blessed Al-Madinah. From the Middle East to India, the civilization of Islam enlightened the whole universe. Of ages, from biology to astronomy, from art.
Evet, şimdi Sultanahmet Camii'ni fon alarak gerçekleştirdiğimiz ve Ramazan boyunca da devam edecek olan bu animasyon esaslı videomapping aslında bizim daha önce FatihBelediyesi olarak değişik etkinliklerimizde kullandığımız bir teknik, bir teknoloji. Esasında da burada 20 tane yüksek çözünürlü projeksiyonla daha önce bilgisayar kaydına alınmış, röleveleri çıkarılmış Sultanahmet Camisi'ni de baz alarak ses, teknoloji, görüntüyle birlikte Sultanahmet Camisi'nin üzerine İslam'ın serüveni temalı film gösteriyoruz her akşam. İftardan hemen sonra ve teravihten hemen sonra. Burada da bu animasyon filmde de İslam'ın doğuşu, Peygamber Efendimizin hayatı, Peygamber Efendimizin Mekke'deki hayatı, Mekke'den Medine'ye hicreti, ilk mescidin inşası ve İslam inancının Dininin diğer bütün ülkelere yayılması ve tabii İstanbul, netice itibariyle İstanbul'da İstanbul'un buradaki yerini esas alan videomapping çalışması. 8 dakikalık bir animasyon filmi bu. İngilizce ve Türkçe. Arada da aşırı şeriflerin okunduğu Ramazan açısından, Sultanahmet'te Ramazan açısından önemli bir etkinlik, önemli bir teknolojik çalışma. Bizim küçüklüğümüzde burada ses ve görüntü sunumu vardı. Ses ve ışık pardon, ses ve ışık sunumları vardı. Ama tabii teknoloji gelişti, iletişim teknolojisi, bilgi teknolojisi gelişti. Şimdi Sultanahmet Camisi'nin kubbeleri dahil, minaresi dahil adeta bir film perdesi haline getirilip orada çok rahatlıkla üç boyutlu filmi oynatabiliyorsunuz. İşte bu teknolojiden yararlanıyoruz. İlgi ve alaka açısından da son derece memnunuz. Bu sadece tabii Sultanahmet değil, sadece Fatih değil. Bütün İstanbul'a, bütün Anadolu'ya, hatta yurt dışından gelen misafirlerimiz açısından da son derece ilgi çekici bir film. Türkçe ve İngilizceyi söyledim. Türkçe ve İngilizce 8'er dakikalık uygulamalar.
To medicine, from culture to philosophy, from economics.